Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Steam'in bize sunduğu bir oyun var. Albion Online. Bugün sizlerle birlikte onu oynayacağız. Ee, oyunumuz şöyle bir göstereyim ben oyunu. <laughs> Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Yani mantığı böyle kasıyorsunuz. Metin iki gibi arkadaşlar, çok uzatmayayım. Araştırıp bakabilirsiniz. Çok da sikimden buna koyayım. Her neyse. Şimdi arkadaşlar e, gideceğiz şuradan. Bunları bu karaya satacağız. Nerede bu? Ha, bunlar. Şimdi bunu sat. Yes. M. N. Ha, N'den. Şu atçıya gideceğiz arkadaşlar. Atçıya gidelim. At. Atçının oraya gidelim arkadaşlar. Ha, atçı. Mamut falan alamıyor muyuz ya? Satın alacağım ama galiba alamıyorum. Burası ne oluyordu? Bu yağcı, okçu, kılıççı, şu satın alma yerine bir tekrar gidelim o karaya arkadaşlar. Ee, bu oyunda farklı farklı şeyler var arkadaşlar. Mesela biriniz pamukçu oluyorsunuz. Pamuk e, üretip pamuk satın alıyorsunuz falan. Pamuk yapıyorsunuz daha doğrusu, buluyorsunuz. Farklı map'ler var. Arkadaşlar farklı map'ler var. Farklı şeyler var. Ee, arkadaşlar pelerin bunlar. Tiger iki. Tiger dördü dördü taşıyamıyorum ben. üç Tiger üç beş yüz. Onu da alamıyorum. Tiger iki otuz bir kuruş. Yes, alalım şunu. Bizde Tiger iki varmış. Tiger iki aynı şeyi aynı yeniden aldık. Bunu pelerini buraya atıyorum. Burada arkadaşlar burada ortada bir sandık var. Bu sandık şöyle göstereyim map'i. Bana da arkadaşım öğretti. Böyle bir map var. Biz buradayız. Asıl yerimiz burada. Sandıklar falan. Burada savaş oluyor. Savaşabiliyorsunuz falan arkadaşlar. Oyun tamamen bedava. Ama oyunun normalde İngilizce oyun full. Ama arkadaşlar yani çok Türk oynayan var. Türk oyuncu çok fazla var arkadaşlar. Böyle A'ya bastığınızda atınız geri iniyor. Böyle yapınca hızlı gidiyor falan. Yani ivme falan kazanıyor. Süper güçler var. Metin iki tarzı arkadaşlar oyun zaten. Evet, gördüğünüz gibi şimdi ben pamuk üreteceğim. Pamuğu da şunu da alıyorum. Odun var, taş var, işte taşçılık var, odunculuk var, madencilik falan, o tarz işlere girişebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu tarz şeyler var arkadaşlar. Yani eşek var arkadaşlar. Tabii hani bunu değiştirebiliyorsunuz. Mamut falan var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yani bu tarz şeyler var arkadaşlar da ben mamutu nereden alacaktım onu unuttum ya. Bu B arkadaşlar, B'ye bastınız arkadaşlar. Oyunu tanıtayım size. <clears throat> Mesela ben e, pamukçuluk yolunu seçtiğim için ilk başta buradan geliyorsunuz, ilerliyorsunuz. Ben pamukçuluğu seçtim, level bire atlamışım. Şimdi level iki pamuk kastıkça burası dolduracaksınız arkadaşlar burayı. Yani bu şekil, bu tarz. Arkadaşlar şöyle gidelim. Yani bu burada bırakıyorsunuz. Eğer bakın şu beyaz çizik var. Eğer buraya geçerseniz gidiyor. Geri almak için de tekrar A'ya basıyorsunuz ve burada bar var. Bar doluyor ve geliyor size. Devam edelim. Sıkıntı yok. Arkadaşlar pamuğun yayıldığı yerde en çok şu kıyı bölgeleri, özellikle şuralar falan. Şuralar arkadaşlar. Buralarda çok pamuk var. Birazdan göreceksiniz. Oralara doğru gideceğiz. Burada da var ama bunlar kötü pamuk arkadaşlar. Bunların morlarını arayacağım ben arkadaşlar. Morları daha çok para veriyor. Ondan dolayı hemen gidiyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen bir şeye bakıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Ben arkadaşıma mamutu nasıl alabileceğimi sordum ve level gerekiyormuş. Seviye gördüğünüz gibi. Seviye bu şekilde arkadaşlar. Şimdi mamutu alacağız ama ilk önce pamuk kasmamız lazım. Tekrardan aynı yerlere gidiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, sizi de beklettim böyle ama. Devam edelim. Sıkıntı yok. Sorun yok. Pamuk kasalım. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bu F P S oyunu değil yani. Ben bu tarz oyunlar hoşuma gidiyor benim de açıkçası. Gidelim hemen. Yani arkadaşlar tabii bu böyle hemen direkt başlatmıyor sizi. Bu level falan var. Kasmanız gerekiyor arkadaşlar. O tarz. Hmm, daha gideceğiz. Kastıktan sonra zaten arkadaşlar gerisi gelir. Gördüğünüz gibi biz mamut alacağız arkadaşlar. İkinci videoda galiba mamut alırız diye tahmin ediyorum. Bu videoya pek sığmaz. Neredeyiz? Buradayız. Çok güzel. Arkadaşlar buralarda çıkmaz arka tarafta. Ondan dolayı hemen şu kısımlara bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Yani bu tarz yerlerde oluyor arkadaşlar. üç tane varmış mesela. Aldım. Şunları falan alın arkadaşlar. Pamukları toplayın. Üzerine basın Roblox diye yazar arkadaşlar. Zaten e, oyunu internetten bakarak da bulabilirsiniz. İlk başlamak istiyorsanız oyuna. Yani o tarz bakabilirsiniz, halledebilirsiniz. Zaten oyun güzel, hoş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu tarz arkadaşlar böyle. Envantere bakıldığında zaten arkadaşlar üç üç veriyor. Bir üç seviyeli pamuk var, bir de iki seviyeli pamuk vardı galiba. Tek seviyeli. Ben üç seviyeli tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü daha çok para veriyor. Birazdan göreceksiniz zaten. Yani bu şekilde kasacaksınız arkadaşlar. üç saat, dört saat bu şekilde. Kasın arkadaşlar, yani yapacak. Balıkçılık var mesela. Arkadaşımız balıkçılık yapıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabii o sizin tercihinize kalmış. Yani en çok para taşçılık ve burada yani farklı mapler var arkadaşlar. Size direkt buraya atmıyor. Siz seçim yapıyorsunuz. Yazlı var, kışlı var falan. Arkadaşım burada olduğu için, yani bu map'te olduğu için ben de buraya gelmeyi tercih ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani ben burada pamukçuluk yapıyorum. Yani araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Kişiden kişiye, yerden yere değişir. Yani bu şekilde şeyler var arkadaşlar. Yani seviye X P kasmanız gerekiyor zaten. Ama arkadaşlar başlangıçta size tavsiyem kafalı kalın direkt. Yoksa gerçekten sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Sana bir şey yok oğlum.
Evet arkadaşlar, şimdi Flox böyle arkadaşlar, Flox yazıyor üzerinde. Alıyorsunuz bunları. Mesela gördüğünüz gibi bu tarz, yani gördüğünüz gibi bu şekilde alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar iki dakikada elli yedi tane olmuş. elli yedi tane. Çok güzel. Gayet güzel bence. Arkadaşımız burada yani uçan şey dahi var arkadaşlar, yani görüyorsunuz. O farklı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani adamın e, kartalı var ya. Hatta ben S S'ini almak istedim. Arkadaşımızın kartalı var yani. Bu şekilde arkadaşlar kasıyorsunuz yani, yapacağınız başka bir şey yok. Satıyorsunuz tabi, bu hep böyle gitmiyor. Sonra savaşıyorsunuz falan böyle geliştikçe yani. Ama arkadaşlar oyunda tek bir sıkıntı var. O sıkıntıda eşyalarınız gidiyor ölünce. Tabi bölgeden bölgeye değişir. Kırmızı, turuncu, mavi bölgeler var. Mavi bölgelerde kimse kimseye saldıramaz. Kasma yeri gibi bir şey arkadaşlar, hani para. Yani diğer bölgelerde ama onlara bilmiyorum arkadaşlar. Yani turuncu bölgede sadece eşeğiniz, yani bindiğiniz şey gitmez ama diğer bölgelerde gider diye biliyorum arkadaşlar. Kırmızı bölgede zaten öldüğünüzde her şeyiniz gider. Ama tam baştan başlamazsınız yani, sadece gene kasarsınız. Seviyeniz aynı kalır. Öyle arkadaşlar yani.
Ama böyle kıyı köşelerinden giderseniz yani ben pamukçuk tavsiye ediyorum size de. Yani burada yani yolun sonuna varıyoruz. Arkadaşlar buradan da ben geri dönüyorum. Tekrar yapıyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar bir de etkinlik var mesela. Bu şekilde mantarlar falan veriyor. İçinden hediye falan çıkabiliyor. Tabii ben yapmayacağım çünkü bana bu çıktı. Sürüp ek yumurta çıkmış arkadaşlar yani. Çikolatalı yumurta. <laughs> Ben ne yapayım amına koyayım çikolatalı yumurtayı, değil mi? Neyse arkadaşlar devam edelim böyle kıyı köşelerinden. Mesela bir tane daha dolmuş böyle. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Tek ve aynı yerde kalmayın spamlanıyor diye. Bazen hiç spamlanmayabiliyor. Geç spamlanıyor. Yani sürekli aynı yerde bulunursanız zaten olmuyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde ben kasıyorum yani. Size tavsiyelerim bunlar yani, bu şekilde yapın. Ben bu şekilde yapıyorum yani, arkadaşımla zaten girdik. Yani daha önceden oynuyormuş onlar yani arkadaşlarım. Ondan ben de tercih ettim. Hem bakayım, deneyimlenmiş olurum. Ee, evet arkadaşlar bu böyle kaya gibi şeyler de olabiliyor bazen. Gördüğünüz gibi sonradan gidiyor. Tabii sonra yani çok korkutmazsanız, ürkütmezseniz o da bir şey yapmaz. Gördüğünüz gibi ürkütmeyeceksiniz, yeter. Ben aniden yanından geçtiğim için biraz sıkıntı yaşadık. Gördüğünüz tarz arkadaşlar yani. Şu anda yüz yirmi dokuz tane olmuş. Arkadaşlar bir dakika, zil çaldı. Evet arkadaşlar geldim. Ee, zil çaldıydı, kusura bakmayın. Tabii yani. Ee, şimdiki bunlar gene doğmuş. Bunları keselim. Hadi bakalım. Devam edelim arkadaşlar. Yani oyun bunun üzerinden ibaret. Gidiyorsunuz, kasıyorsunuz. Vuruyorsunuz, kırıyorsunuz yani arkadaşlar, o tarz. Ne kadar olmuş? yüz kırk bir olmuş. Şunları da alalım. Şu ikisini. Sonra arkadaşlar satmaya gidelim. Tabii arkadaşlar yani geliştikçe oyun keyfi de artacaktır. Size öyle diyeyim. Bakın dokuza dokuz birikmiş. Yani dokuza dokuz olanlar gayet iyi arkadaşlar. Kimse kapmadan kapmanızı tavsiye ederim. Bu nasıl bir şey oldu amına koyayım. Neyse. Arkadaşlar bu şekilde gidelim. Hatta ben şunları da alayım. Bunlar boş kalmasın. Yoksa sonradan bulamıyorum. Çok tilt oluyorum. Bir de arkadaşlar yani vurmaya çalışmayın burada birbirinize. Vuramazsınız. Bölgeden bölgeye değişir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani burada yok imparatorlar var. Şeyler var arkadaşlar. <laughs> Amına koyayım neyse. Gördüğünüz gibi hani böyle kale elde edebiliyorsunuz. Baskın falan yapıyorlar. O tarz arkadaşlar yani çok da kafaya takılacak bir şey değil.
Saatlerce oturup şey yapmalık bir oyun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan çıkıyorum. Satmaya gideceğim. Buradan neye basarak nerede olduğunuzu da görebilirsiniz. Şimdi burası, buradan gideceğiz, buradan, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam almış. Yani deli gibi kasmanız gerekiyor oturup. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toptancılar falan var. Şu anda gidiyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar buradan girdik. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz satabilirsiniz. Ben hemen satayım. Item nasıl yok ya? A, I ile baktıldığında var. On tel alt hepsi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sell sattık. Ne kadarımız oldu? otuz dokuz bin T L'miz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hmm, çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Yani daha uzun sürer bu. üç saat, dört saat, hatta beş saate kadar sürebilir. Tabii o sizin kararınıza kalmış yani. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.